İşte Türk iş dünyası nezdinde bir farklılık yaratalım ve Kuzey Ren-Vestfalya'ya çağıralım Türk girişimcileri diye. O, o gün bugündür e, gayet başarılı bir şekilde faaliyet gösteriyoruz. N R W Invest'in on bir ülkede, şimdi, evet, on on bir kadar ülkede e, ofisleri var. Bunlar Çin, Hindistan, Kuzey Amerika, Güney Kore, Rusya ve, ve Türkiye oluyor. Yani o bakımdan da Türkiye'ye önem, özel bir önem addediyor Kuzey Ren-Vestfalya.
Evet, Kuzey Ren-Vestfalya'dan bahsederken aslında bir İstanbul benzetmesi yapıldı ama şimdi yönümüzü biraz daha oraya çevirdiğimizde bakış açısı olarak aslında çok fazla feyz almamız gereken bazı ayrıntılarla da karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Adeta sihirli bir dünya var orada. Ee, şimdi biraz bu farklılıklardan da kısaca bahsetmek gerekirse.
Hı hı. Ee, tabii şöyle, e, Kuzey Ren-Vestfalya belki de özellikle buranın Ruhr bölgesi, daha sonra bahsedeceğiz. Ee, burası e, dünyada endüstri tarihinin yazıldığı üç beş merkezden bir tanesi aslında. Ruhr Havzası'nı biliyoruz. Burası şey, önemli bir kömür yatakları var. Yani Almanya'nın ve kömür de petrol öncesi enerji kaynağı. Yani üç yüz dört yüz yıldır, yıllık bir endüstri kültürü var. Burada işte kömür çıkartılmış, çelik sanayi gelişmiş, işte makine teknolojileri, kimya sanayi, bütün bunlar ve oradaki kömür yatakları sebebiyle de olsa gerek, işte altmışlı yıllardan Türkiye'den Avrupa'ya gerçekleşen işçi göçünün de merkezi olmuş Kuzey Ren-Vestfalya. Yani bizim e, Almanya'da yaşayan e, Türk nüfusun üçte birisi burada yoğunlaşmış. Böyle bir özelliği de var Kuzey Ren-Vestfalya'nın. E, on yedi buçuk milyon kadar bir nüfus var. Çalışan sayısı dokuz milyona yaklaşıyor Kuzey Ren-Vestfalya'da. E, Avrupa şeyin Avrupa'daki lojistik merkezlerin, lojistik yolların kesiştiği bir, bir nokta burası ve bu dokuz milyona yaklaşan nüfus ile Türkiye kadar bir gayri safi yurt içi hasıla üretiyor Kuzey Ren-Vestfalya. Bu anlamda e, yani hem verimli çalışmanın hem yaratıcı çalışmanın e, şeyin hem ihracatın, ithalatın, üretimin çok yoğun olduğu bir bölge. Bu anlamda e, şey e, öğrenilebilecek çok şeyler var tabii ki Kuzey Ren-Vestfalya'da.
Kesinlikle çok özel ayrıntılar var. Bizim bundan sonraki hem devlet politikalarımızda hem de iş dünyasında bizi temsil eden insanların yönünü biraz bu tarafa çevirip neler yapıldı ve püf noktaları noktasında kesinlikle bir yol haritası olarak görmeleri gerektiğini düşünüyorum ben de.
Hı hı.
Yani sonuç itibariyle çevremizdeki yangına baktığımızda e, herhalde biraz daha nefes alınacak noktalardan bir tanesi Batı Avrupa, Almanya. O bakımdan e, söylediğiniz gibi gelişecektir ilişkiler.
Kesinlikle. Ekran karşısındaki izleyicilerimizden de rica edelim. Onların artık akıllı telefonlarda ya da sürekli bilgisayarlardaki iş dünyasından birçok insan bizi takip ediyor şu anda. Hali hazırda şu ana kadar çok fazla ayrıntıya sahip olmayan izleyicilerimiz e, o bir tıkla şu anda bizim bahsetmiş olduğumuz bu özellikleri yakından takip ederlerse, şu anda gözlemlerlerse az sonra aktaracağımız notlar biraz daha kıymetli olacak diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Şimdi Türkiye yine baz aldığımızda sekiz yıllık bir serüvenden bahsediyoruz ki sekiz yıla inanılmaz güzel şeyler sığdırıldı aslında.
Hı hı. Hı hı.
Benzer yine bu işi yapan e, farklı yerler var mı? Yani Türkiye'de bir ilk mi? Hani bunun sonrasında farklı bir takım şeyler söz konusu oldu mu? Muhakkak merak ediyordur izleyicilerimiz.
Evet, evet. Şimdi e, tabii Kalkınma Ajanslığı bizim e, Türkiye'de iki bin altı yılından beri var. İşte İzmir Kalkınma Ajansı bunların çok çok e, önemli, yani bu sektörün motoru aslında Türkiye'de. İzmir Kalkınma Ajansı ile biz N R B Invest olarak iki bin dokuz yılından beri tanışıyoruz. Oradaki arkadaşlarımızla devamlı iletişim içerisindeyiz. Ee, Almanya'da elli beş altmış yıllık bir sektör.
Hı hı.
İşte Almanya'nın on altı eyaleti var. Her birinin bir kalkınma ajansı var. Onun da ötesinde eyalet içerisinde de her bir belediyenin kalkınma ajansları var. Tabii Almanya nispeten yerel yönetilen bir ülke. Ve şeyden de Almanya'da ödenen kurumlar vergisinin yarısı da yerel yönetimlere gider. Yani onun işte kurumlar vergisi adı altında olan kısmını Berlin alır. Aynı oranda bir payı da hangi şirket, hangi eyalette, hangi belediyede üretim yapılıyorsa oraya gider. Bu bakımdan da işte istihdamı arttırmak, efendime söyleyeyim, şirketleri kendi bölgelerine kazandırmak onlar için e, hayati önem taşıyor. E, Dolayısıyla her eyalette de yine böyle küçük küçük kalkınma ajansları var. Kuzey Ren-Vestfalya'da üç yüz altmışın üzerinde yerel kalkınma ajansı var.
Harika rakamlar.
Ya, evet, evet, yani müthiş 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 bir rekabet içerisindeler bunlar. Dolayısıyla şeyler, sektör çok hareketli bu, bu açıdan. Ha, şimdi Türkiye'de bu kalkınma ajanslarının ofisleri var mı? Esasen Türkiye'de iki tane kalkınma ajansının ofisi var. Bir tanesi N R B Invest, İstanbul merkezli faaliyet gösteriyoruz. Bir tane de Bremen.
İçinin doldurulabilir olma kısmı çok önemli ama galiba.
Bir...
Şimdi size baktığımız ya da Türkiye'deki mevcut e, fotoğrafa baktığımızda bir takım farklılıklar da görüyoruz.
Hı hı.
Mesela yerel yönetim konusunda bahsetmiş olduğunuz o ayrıntılar çok kıymetli.
Evet. Hı hı.
Bizim bu anlamda da bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Orada üretimin güçlü ayak sesleri sürekli büyüyen, gelişen, aynı zamanda pazarlara hakim olan çok önemli partnerimizden bahsediyoruz.
Evet, tabii. Hı hı.
Diğer tarafta yine baktığımızda bu anlamda da farklılıklar var aslında. Çok güzel bir rol modelden bahsediyoruz.
Evet tabii yani e, şeyden e, bu Yerel işte üç yüz dört yüz yıllık bir endüstri kültüründen bahsediyoruz. Onun bugüne gelmiş halinden bahsediyoruz. Bunun eğitimle ilgisi var, şeyle, sermaye birikimiyle alakası var. İş kültürüyle çok yakından ilgili bunlar. Yani bir bir hep sözleşme kültüründen söz edilir Avrupa'da. Burada insanların bir araya gelip yaratıcı çalışmaları, bu biraz daha tabii eğitimle alakalı bir şey ama şeyiz, tabii Türkiye'de her ne kadar Avrupa topluluğunun kıyısında hala duruyor olsa da, o konuda akıllar çok karışık olsa da, işte Gümrük Birliği ile başlayan bir serüveni var Türkiye'nin ve çok içli dışlı hale geldik. Artık Türk ekonomisi Avrupa ekonomisinin bir parçası haline geldi. Bunu tespit, burada hem tespit hem de teslim etmemiz lazım. iki bin dört yılında bin sekiz yüz ile bin Alman firmasından söz edilirdi Türkiye'de mesela. Bugün altı bin Alman firması var Türkiye'de faaliyet gösteren. Ben biraz Alman firmalarını yakından takip ettiğim için bunu söyleyebiliyorum. Sermayesinin yarısı ve daha fazlası Almanya'dan gelen altı bine yakın firma oldu. Bunlar son üç dört yıldır kur, kur, yeni kurulan firma sayısında çok düşüş var. Yani otuz kırklara kadar indi bu. Ama birkaç üç dört yıl öncesine kadar her yıl dört yüz taneye yakın Alman firması geliyordu. Ee, bu, bu, bu şunu söylüyor, yani tabii geldikleri zaman o çalışma kültürleriyle beraber geliyorlar, ekonominin bir parçası haline geliyorlar. Dolayısıyla e, bu da Türkiye'yi biraz daha stabil hale getiriyor, krizlere karşı biraz daha kapalı hale getiriyor. E, e, üretim yapılıyor burada. E, tabii bizim de işimiz gereği bunun tersini de biz e, sağlamaya çalışıyoruz. Yani e, Türkiye'den de oraya epey firmalar gitmeye başladılar.
Evet, bunlar önemli sirkülasyonlar kesinlikle.
Ha, hı. Evet. E,
Şimdi süremiz çok kısıtlı olduğu için eksik kalmasını da istemiyorum aslında Sayın Akkaya.
hı hı.
Şimdi İzmir özelinde biraz bazı değerlendirmeler yapmak gerekirse yıllardır yapılamayan yatırımlardan hep bahsederiz. Ağızlara pelesenk olmuştur ve hani İzmir'in gerçekten yatırımsal anlamda doğru şeyler yapıldığında gerçekten çok farklı sonuçlar ortaya çıkabileceğinin en net göstergesi yapmış olduğunuz çalışmalar.
Evet.
Şimdi bir tarafta böyle serzenişlerde bulunup yatırımsal anlamda olmayanlardan bahsedenler, diğer tarafta yatırım konusunda çok güzel örnek yapan siz varsınız.
Hı
Biraz bu hani teraziyi değerlendirmek gerekirse İzmir modelini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
hı. Yani İzmir son işte on yılda belki gerçekten biraz o yarışta geride kaldı. Yani Anadolu daha bir hızlı sarıldı bu işlere. Bu işte İzmir Türkiye'nin ikinci, üçüncü bir önemli kentiydi. Artık herhalde önemli kentlerinden biri haline geldi. <laughs> Tek başına değil artık. Ama ben şeyi de görüyorum, yani İzmirliler bunun farkındalar ve, ve bunu düzeltmek için bir gayretler de var.
Tabii belki İzmir'i biraz daha fazla, daha iyi tanıtmaları gerekiyor. Belki biraz daha iyi organize olmak gerekiyor şeyde, Avrupa nezdinde. Ama bizim görüştüğümüz İzmirli firmaların ben çok olumlu etkileniyorum. Yani hani şeyler, hesaplarını, kitaplarını iyi yapıyorlar. Böyle biraz daha uzun vadeli stratejilerle düşünüyorlar. İyi ortaklıklara girmeye çalışıyorlar yabancı firmalarla. Çok çok iyi firmalar var İzmir'de. İzmir insanı da buna daha bir müsait. Yani biraz daha böyle şeyler, Avrupa iş kültürüne de yakınlar. O bakımdan ben İzmir'in tekrar o işte yatırım yolunda önemli yatırım yol alacağını da düşünüyorum. Belki diyoruz biz bu konuda da biraz yardımcı olabiliriz. Onun için de zaten işimizden bir tanesi de bu. Belki de burada şeye değinmek lazım.
Ruhr bölgesinden gelecek olan heyet.
Ayın, evet. Allah bu heyetten bahsetmek lazım. Ya, hı hı.
Neden İzmir'e geliyorlar? Ya da o heyet kimlerden oluşuyor? bir Aralık tarihi gerçekten çok önemli.
Önemli. Şimdi Ruhr bölgesinin belediyeleri geliyorlar. Yani Ruhr bölgesi dört beş milyon nüfusun bir arada yaşadığı bir yer. Esasen altmışa yakın belediyenin oluşturduğu bir belediyeler birliği var. Yani Türkiye'deki bir büyük şehir yapısı yok.
Belediyesi yok.
Yok. İşte o da biraz bu yerel yönetim kültüründen kaynaklanıyor. Yani hiç kimse kendi bölgesiyle ilgili hayati kararları bir üst yapıya devretmek de istemiyor. Onun o işte bahsettiğimiz vergiyle de alakası var. Ama bir büyükşehir belediyesinin yapması gereken görevleri yerine getirmek üzere işte ortak bir takım imar kararları olabilir, ortak bir takım çözümler, çevreyle ilgili çözümlerde faydalı olabilmek için, çözümler üretebilmek için ortak sorunlara bir belediyeler birliği oluşturmuşlar. Bu belediyeler birliğinin başkanı geliyor. Yine e, Metropol e, Ruhr Bölgesi Kalkınma Ajansı'nın e, genel müdürü geliyor. Essen önemli bir şehri Metropol Ruhr Bölgesi'nin onun müdürü geliyor. Bizim genel müdürümüz geliyorlar. Ve İzmir bölgesiyle, yani İzmir merkez olmak üzere Batı Ege ya da Ege bölgesiyle e, yakından çalışmak istiyorlar. Bu anlamda bölgeler arası ilişkileri arttırmak istiyorlar. Eğer işte bu tür projeleri görüşmek üzere valimizle, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ile İzmir Valisi ile görüşecekler ayın birinde. on altı saat on altı yani öğleden sonra Dünya Gazetesi ile beraber bir bir dış yatırımlar paneli yapılacak.
Dış yatırımlar paneli olacak.
Bu, bu panelde bölge tanıtılacak. İzmir bölgesiyle şey Metropol Ruhr bölgesi arasında ne tür ortak projeler geliştirilebilir? Karşılıklı olarak nasıl faydalı iletişimde bulunabilir? Ne tür ticaret yatırımlar nasıl artırılabilir? Bunların işte yolunu açmak üzere geliyor bu heyet.
Ee, şey olabilir, yani kendileri İzmir bölgesini istediler. Onlar kararlarını zaten <laughs> vermişlerdi. Yani ben de tabii, yani bizler de bunu çok çok olumlu gördük ya şey ama onu da söylemek lazım. Yani İzmir Kalkınma Ajansı'nın bundan beş altı yıl önce başlattığı bu çabaların da bir sonucu. İzmir Kalkınma Ajansı'ndaki arkadaşlarımız Essen bölgesiyle, Essen Kalkınma Ajansı'yla devamlı bir iletişim içerisindeler. İşte fuarlara gittiklerinde oraya uğruyorlar. O bölgedeki sektörleri inceliyorlar. İzmir'i onlara tanıtıyorlar. Aslında bu onların kurdukları bu biraz daha ince olan bu köprü.
Yani tesadüf ya da rastlantısal bir şeyden bahsetmiyoruz.
Hayır, hayır. Yani onu şey yaptılar.
Aynen öyle.
Yani böyle oluyor ama yani.
Aslında buradan da almamız gereken ya da çıkarmamız gereken bir sonuç var sanki.
Hı hı.
Şimdi e, çok önemli bir ziyaretten bahsediyoruz.
Hı hı.
Ender Yorgancılar da dahil olmak üzere çok önemli konuşmacıların programa dahil olacağı ve önemli ziyaretlerin yapılacağı bir e, süreçten bahsediyoruz.
Evet, evet. Yani başkanımız da. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir ziyaret yapılıyorsa o buzdağının görünmeyen kısmında aslında İzmir'in fırsatlar dünyası olabilmesi noktasında gerçekten önemli bir köprü olabileceğine dair de bir sonuç çıkması gerekiyor galiba.
Kesinlikle. Kes, öyle görüyorum ben. Yani onu bir şey yapacaklar bu uzman arkadaşlar da ne tür projeler yapabiliriz diye. Yani bu, bu biraz daha siyasi karar alıcıların verdiği bir karar olmuş olacak. Onun da arkasından başka ziyaretler de takip edecek. Hedefimiz bu. Bu, bu arada da işte hangi sektörler birbirlerine daha yakınlar, işte İzmirli firmalar orada neler yapabilirler ya da İzmir bölgesi Alman firmalarını buraya nasıl çekebilir? Bunlar da mutlaka konuşulacak. Çünkü o gelecek olan o kalkınma ajanslarının, e, ekonomik kalkınma ajanslarının oradaki idarecilerin görevleri bunlar. Bunlar bunun sondajını yapıyorlar şimdi. Ee, tabii şey, yani Ege bölgesinde her şey var. Ee, yani gerçekten öyle.
Evet.
Ee, bunlar biraz daha böyle yoğunlaşırsa bu ilişkiler belki de bizim benim için de buraya sıkça gelmek için sebep de olur. <laughs> Yani böyle bölgeyi çok çok seviyoruz.
Yani bir yatırım havzasına da dönüştürülebilir aslında, neden olmasın? Çünkü yani yelpaze anlamında baktığımızda sahip olduğumuz o kadar fazla avantajlı başlıklar var ama
Ta, tabii. Hı hı. Belki belki şunu da söylemek lazım. Çünkü bu şeyde de aslında çok çok da tartışılıyor. İşte her yeni teşvik programı hemen önünden ve arkasından büyük tartışmaları da getiriyor Türkiye'de. Belki de teşviklerin verilen bu yatırım politikaları